Ben yurdumu severim, bu yurt benim kime ne? Ben halkımı severim, bu halk benim kime ne? Ben halkımı iyi diye, doğru diye, bilge diye, beni sevsin ya da övsün diye değil. Ben halkımı benim diye severim.
Ben yurdumu severim, bu yurt benim kime ne? Ben halkımı severim, bu halk benim kime ne?
Ben yurdumu güzel diye değil, bereketli, cömert diye değil. Ben yurdumu yurdum diye, benim diye severim.
Ben yurdumu severim, bu yurt benim kime ne? Ben halkımı severim, bu halk benim kime ne?
Bana sordular savcılar, yargıçlar. Yurdun ile halkın ile hoş musun? Hoş olayım, olmayayım. Bu yurt da benim, bu halk da benim. Kime ne ha? Kime ne?